Merhaba, yirmi sekiz Ocak Pazar yani bugün ve haftaya Pazar yani dört Şubat aralığında, e, yükselen İkizler Burcu için, e, nasıl bir zaman kalitesi var onu sizinle haftalık olarak paylaşmak istedim. Şimdi yirmi sekizinde yani bugün Pazar günü Ay Başak Burcu'nda duygusal anlamda, motivasyonel, e, anlamda bizi birazcık, e, bulunduğumuz yere bağlayan, evimize bağlayan, kendi özel alanımıza bağlayan bir süreç var. E, belki de hani bugün pazar olduğu için hani evi derlemek, toplamak, evde bir takım görüşmeler, konuşmalar yapmak için aslında da güzel bir gün gibi görünüyor. E, ama biraz böyle yükselen, e, ikizler açısından hem, e, kariyerlerini hem medeni durumlarını hem ev koşullarını böyle etkileyebilecek, üzebilecek, deprese edebilecek, e, konular ve koşullar da söz konusu, e, olabilir. Böyle bir zor bir açıyla, e, güne uyanmış olabilirsiniz. Böyle sizin elinizi kolunuzu bağlayan, mecburi olarak bir takım şeylere evet demek durumunda kaldığınız, e, konular olabilir. Bir hane içerisinde hastalıkla ilgili bir, e, gündem gelişmiş olabilir ve, e, ister istemez sizi böyle bir krize, bir kaosa sürükleyen ya da başkalarının da işin içerisinde olduğu, e, konular gerçekleşmiş olabilir ya da olacaktır diyelim aslında. E, bu etki Salı gününe kadar devam edecek. Ay Terazi burcuna geçene kadar. Bu üç gün içerisinde yani pazar ve salı günü arasında işte ortaklaşa konular, konular, pasif gelirler, yani sizin çalışmadan elde etmeye çalıştığınız, e, kazanımlarla, e, ilgili, ailenizi ilgilendiren konularla, e, ilgili böyle biraz arka planda oluşan, e, biraz sizin dışınızda da gündemlerin, e, oluşabileceği, sizi biraz zorlayan, psikolojik olarak da zorlayabilecek, e, ama, e, geleceğe dair, e, konularla ilgili ya da medeni durumunuz ya da iş ortamınızla, kariyerinizle ilgili olarak böyle sizi etkileyecek bir takım şanslar ve fırsatlar da var. Yani evet, bir şeyler gelecek gibi görünüyor ama bu sizin adınıza, e, o kadar da, e, kolay gibi görünmüyor. Özellikle evlilik hattı, e, medeni durumunuzla ilgili konular, e, kariyer konuları, e, çok, e, ön planda olacak gibi görünüyor. Sanki böyle bir para kazanma, bir yatırım yapma, e, evinizi, toprağınızı ilgilendiren konular böyle bir, e, salı gününe kadar sizi meşgul, e, edecek gibi görünüyor. E, sonrasında, e, hangi gün? Çarşamba günü. Pardon, salı günü ayın otuzunda Ay Terazi burcuna geçiş yapacak. E, Terazi burcu, e, sizin, e, kendinizi ifade ettiğiniz, ilişkilerinizle, ortaklığınızla, e, denge, e, unsuru olmak gibi konularla ön plana çıkarmış olduğunuz bir ev. E, sizin kendinizi, e, daha rahat, e, ifade etmekte, e, kendi, e, isteklerinizi daha iyi ifade etmek konusunda böyle daha kibar, daha nazik olduğunuz bir dönem olacak gibi görünüyor. Ama, e, burada gene sıkıntılı, sizi sıkabilecek, sizi, e, bunaltabilecek süreçler olabilir. Özellikle eğer çocuğunuz varsa Eğer özel bir ilişkiniz varsa, eğer yapmaktan keyif aldığınız, e, bir takım uğraşılarınız söz konusuysa ya da bir takım böyle borsadan kazanılacak paralar gibi, e, spekülasyona tabi gelirleriniz varsa burada bir kırılma, burada bir, e, daralma, e, burada böyle artık atıyorum işte ben bu parayı alıyorum buradan buraya yatırıyorum gibi hani böyle nevrinizi döndürebilecek, e, birazcık belki çocuklarınızla e, ilgili konularda, e, eşinizden gerekli desteği görememek ya da onun düşünceleriyle sizin düşüncelerinizin böyle ayrı olabileceği, e, süreçler yaşanabilir. Dolayısıyla böyle bir kafa karışıklığı var zaten, bir önü net görememe süreçleri var zaten ya da almak istediğiniz, kazanmak istediğiniz bir takım e, ödüller var, e, ve bunu nihayetlendirmek anlamında ya da bir para ile ilgili bir konuyu nihayetlendirmek anlamında zorlandığınız bir, e, süreç açıkçası söz konusu olabilir. Yani kafanız bu dönem, e, biraz derinlik içeren konulara, e, biraz sistem gerektiren konulara, biraz, e, depresif koşullara, e, meyilli. Ee, özellikle eğer dediğim gibi ortaklı bir konuyla ilgili bir durum söz konusuysa böyle bir kazanç gibi, e, bunlarla ilgili bir gündem oluşturacaksınız. E, Terazi burcuna geçişle beraber böyle ilişkilerle ilgili bir takım sorunlar, problemler oluşabilir ama bu döngüye kadar da kendinizi net ifade edeceğiniz için, e, bir takım böyle duygularınızla ilgili ya da kazanımlarınızla ilgili ya da değer algınızla ilgili, e, sizi böyle sarsabilecek konular ve koşullar da açıkçası gerçekleşebilir. E, Perşembe günü Ay Terazi burcundaki seyrine devam edecek ve burada, e, bir takım çatışmalar, bir takım, e, söylemlerle ilgili, e, zorlanmalar gibi durumlar söz konusu olabilir. Ya da gene parasal gelirlerle ilgili bir takım adımlar, e, atmak, e, yönünde, e, heyecanlanabilirsiniz. E, biraz, e, tabii bu dönem eğer bu yatırımı konularla, a, ilgileniyorsanız hani dikkatli adım atmanızda, e, fayda var. Çünkü orada, e, sizin eski alışkanlıklarınızı ve eski kalıplarınızı kırmak için, e, sizi değişime davet eden bir güney ay düğümü var. Ve dolayısıyla artık böyle eskiye dair ne var ne yoksa hani kırıp dökmek isteyeceğiniz bir zaman dilimi olacağı için hani birazcık daha böyle dikkatli, e, olmanız, e, sizin açınıza fayda sağlayacaktır. E, yani şunu demek istemiyorum, yapın ya da yapmayın anlamında değil. Çünkü her bir sancı yeni bir doğum getirir insanın hayatında. E, bu işte ya bir psikolojik şiddetle oluyor maalesef ya bir mobbingle oluyor ya bir, e, mal mülk kaybıyla, e, gerçekleşiyor ve etrafınızdaki pek çok, e, olay ve koşul sizin aleyhinize gibi çalışıyor ama yeni bir doğumu da açıkçası bu simgeliyor. Yani bu dönem içerisinde vereceğiniz kararlarda Eşiniz eğer uzaklardaysa belki onunla kontak kuramamak gibi durumlar söz konusu olabilir. Yani birazcık böyle bir ay akrep geçişine kadar en azından hani o eş figürüyle e, kontak kurana kadar belki de ya da size destek olabileceğine inandığınız kişilerle kontak kurana kadar belki e, kendinizi rahatlatabilirsiniz. Hani rahatlamanız açısından bunu söylüyorum. E, sonrasında e, ayın ikisinde e, daha doğrusu ayın birinde ay Akrep Burcu'na geçecek. E, ayın birine hemen şöyle bir atlıyorum. Bir saniye. üç saat üç saat ayarladığım için tabii hızlı ilerlemiyor. Ayın, pardon ya, çok özür dilerim. Böyle hoşuma gitmiyor. Ha, ayın birine geldik. Ay artık e, Akrep Burcu'na geçiş yapacak saat yirmi otuz yediden sonra ve bütün bu alacağınız kararlar, yani çocuklarınızın geleceğiyle ilgili, yatırım konularıyla e, ilgili, ondan sonra e, sizi böyle yaralayan, yıpratan koşullarla alakalı e, ki bu dönem zaten e, hem kariyer gelirlerinizle ilgili hem de sosyal mensup olduğunuz çevreyle ilgili zaten böyle sıkışık bir döngüden de geçiyorsunuz. Aynı zamanda mensubu olduğunuz toplulukların e, sebebiyle elde edeceğiniz bir takım e, kazanımlı durumlar da eğer varsa gene bu süreçlere, bu döngü içerisinde dikkat etmenizi tavsiye e, ederim. Evet, orada Jüpiter'in e, güzel bir açısı var gibi görünüyor ama Jüpiter'in buradaki etkisi açıkçası birazcık kadersel bir etki. Yani hani Balık burcunun evinde yer almış olduğu için yani siz e, bugüne kadar diyelim mesela Venüs Yay döneminden geçti. Venüs Yay dönemindeki geliştirdiğiniz ilişkilerinizi düşünün. Şimdi Venüs Boğa'ya geçiyor. Ee, şey Venüs Oğlak Burcu'na geçti. Ee, buradaki mesela ilişkilerle ilgili nasıl bir takım karmalarla karşı karşıya kaldınız ve bunları dönüştürüyorsunuz ki karşılığında iyi bir sonuç alabilirsiniz. Yani birazcık e, çevrenizdeki insanların size ne kadar destek verebileceği biraz böyle şeye bağlı. Kadersel, ruhsal temalara bağlı. Onu size söyleyebilirim. Yani sürprizlere hazırlıklı olmalısınız. E, sonrasında Ay Akrep Burcu'na geçecek. Şimdi Ayın Akrep Burcu'na geçmesiyle beraber ben şunu bir ayarlayayım da. Ayın Akrep Burcu'na e, geçmesiyle beraber e, artık e, bu hangi gün oluyor? Cuma günü oluyor. E, pardon, per, Perşembe günü, Perşembe akşam saatlerinden itibaren artık kendi günlük yaşamınıza, e, kendi sağlığınıza, kendi işte uğraşılarınıza odaklanmak isteyeceksiniz. Belki bir ameliyat gündeminiz olabilir, bir sağlıkla ilgili operasyonel bir takım konular ve koşullar olabilir. Burası Jüpiter'den dediğim gibi olumlu bir destek açıyor ama çok kadersel temalarda. Eğer böyle bir durum söz konusuysa Rabbim çok çok şifalar nasip etsin. En hayırlı şekilde bu rahatsızlığı atlatın. Ama eğer böyle bir e, hani günlük rutini toparlamak gibi, iş akışınızı toparlamak gibi ya da bir evcil hayvanınızın ameliyatı da olabilir bu. Bunlarla ilgili böyle bir odaklanma yaşayacaksınız. E, sonrasında tabii bu dönem içerisinde Arkadaş çevrenizden, e, destekler almanız çok mümkün bu karmaşık süreçle beraber. Belki buna bağlı olarak yapabileceğiniz bir takım, e, harcamalar, e, söz konusu olabilir. Eş figürüyle ya da ortaklarla gelinecek karşılıklı durumlar söz konusu olabilir ve bunun neticesinde alınabilecek maddi, manevi, parasal destekler ya da ilişki anlamında destekler söz konusu olabilir ve bunların neticesinde artık hayatınızdaki en iyi yapma, e, kararına doğru gidebilirsiniz. E, ve buna bağlı olarak da hayatınızdaki rutinleri kırmak, e, gibi bir döngünün içerisine girip, e, bir takım, e, destekleyici adımlarla, e, beraber kendinizi daha böyle kadere, e, teslim edeceğiniz bir süreç olacak. Birazcık daha kendinizi iyi hissedeceğiniz bir süreç olacak. Pazar günü Ay gene Akrep Burcu'nda olacak. Böyle tatlı diyaloglar kurabilirsiniz. Konu, bu konularla ilgili belki bir takım çevrenizden destekler almak isteyebilirsiniz. Ama, e, dediğim gibi çok stresli bir, e, döngüyü barındırıyor sizlerin adına. E, sonrasında da Ay Yay burcuna geçecek. Daha ilişkilerinizle ilgili, daha evliliğinizle ilgili, daha, e, imzalı konularla alakalı, e, konuşmalar ve gündemler geliştireceğiniz bir, e, döngü olacak. Belki de kendinizi çok güçlü hissettiğiniz için ve hayatınızdaki en iyi yapma kararını da almış olduğunuz için, e, sizin ilişki anlamında, e, ve çevresel koşullar anlamında bağlayabilecek ve üzebilecek böyle bir takım, e, sorunlar ve koşullar oluşabilir. Yani siz çok idealist davranabilirsiniz, e, ama, e, hayatın sizi götüreceği, e, gerçekler ya da peşinden koşmanız gereken şeyler arasında bir takım farklılıklar olabilir. Bunları fark edebilirsiniz. E, en nihayetinde sizin açınızdan da, e, kendi ailenize, kendi özel hayatınıza, kendi mutlu olduğunuz alanlara, e, ve kendi günlük hayatınıza ve, e, hastalıkla ilgili konulara dikkat etmeniz gereken bir süreç. E, umuyorum hayırla sonuçlanır. Umuyorum güzel destekler, e, alabileceğiniz bir döngü olur. Eğer miraslı bir işleminiz varsa hayırla sonuçlanır. E, böyle eğer ameliyat gibi sevdiğiniz bir hayvanınız olabilir, sevdiğiniz bir, e, kişi dahi olabilir bu. E, ya da sizi yakından, e, alakadar eden kişiler. Onlara da eğer böyle bir gündemleri varsa sağlıklar, e, dilerim, şifalar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı günler.